Hünerlerimizi görmek isteyenler varmış.
Özgür, karnımız acıktı.
Aa, hadi bakalım.
O zaman yememiz lazım.
Yememiz lazım.
Mantı.
Bu arada sesim biraz kısık değil mi?
Bakalım. Biz Demet'in...
Mantı mı yapacağız, çiğ börek mi?
Yok yok, çok güzel. Vallahi çok güzel okudun.
Dün çekimdeydim. Biraz gitti ses.
Biz Demet'in mutfakta hünerlerini biliyoruz ama Hatice'nin bilmiyoruz.
Ay bu ne ya?
Gel aşkım gel.
Bu tuzakları var galiba.
Gelin gelin.
Yine mi yarışma ya?
Cuma günü...
Niye yarışma yapıyoruz?
Yok, yarışma değil yani, şey yapsınlar.
He, ben açarım.
Aramızda eğlence.
Ne var ya onda?
Cuma günü Gülben Hanım'la dolma sarmışlardı.
Mantı bile açarım.
Ama güzel sardık, niye?
Tamam bir tane.
Evet.
Evet, senin sardığın bir dolma vardı.
Nerede? Ha, yıkayalım.
O dolmayı...
Yendi mi o dolmalar?
<laughs>
Yok. Harbi mi?
Ekip.
Diyorlarmış en son yiyen öldü.
Soyan yedi mi o
Ziyan edemedik.
<laughs>
dolmaları?
Buyurun Demet Hanımcığım.
Haydi bakalım.
Ay sağ ol aşkım, teşekkür ederim. Çok naziksin.
Hatice, mutfaklar nasıl senin?
Benim mi? Ben inanılmaz yemekler yaparım. Mantı bile açarım.
Yalan. Gel o zaman göreceğiz.
Demet senden aşağı kalır yanım yok yani benim de. 12 yaşımdan beri mutfaktayım.
13 yaşından beri.
Tabii 12 yaşımdan beri.
Vay be.
Şimdi ne yapacağız?
Çiğ börek isteyeceğiz Hatice bugün senden.
Evde kalabalık olunca ne oluyor? Yapma da göreyim.
Şimdi o zaman oradan diğer merdaneyi de alır mısınız?
Maksat zaten Hatice'ye yaptırmak. Ben onda martı.
<laughs> Ben hamurlarınızı hazırladım.
Çiğ börek mi?
Evet, çiğ
Hatice, milyarlık
Ha.
börek yapacağız.
Mikrofon orada mı?
mikrofonu getirdim mutfağa koydum. Un gelecek üstüne şey olacak, bozulacak.
Ay evet ya.
Bizden kesecekler.
Solistlik
Yazık evet.
Mikrofon böreği açacağız.
böyle bir şey.
<laughs>
Solistlik böyle bir şey.
Evet.
Evet.
Evet, şöyle ununuzu da ortaya koyayım.
Özgür, her şeyi onlara bırak. Özgür diyorum.
Ben bıraktım zaten.
Miraç, Miraç. Her şeyi onlara bırak. Oklavayı ver.
Bıraktım. Ben zaten burada bir tane açtım numunelik.
Tamam. Doğrusu o mu?
Ya mantı yaparım da çiğ börek anneannem de çok güzel yapardı rahmetli de.
Evet. Ha, hamuru da çok yumuşak yaptım.
Tatardı. Miraç bir sus be. Ne anlatıyoruz burada?
<laughs> Demet yine harikalar yaratacak diye bir his var içimde.
Aa. Lütfen.
Harikalar diyorum.
Ha. Nasıl açılıyordu kız bu? <laughs>
İşte böyle.
Hatice.
Bu arada çiğ börekle ilgili bir iki küçük püf noktası vereyim mi?
Bilgi ver ki insanlar şey yapsınlar.
Altına böyle bu kadar un konuluyor mu Miraç?
Sorun yok, sorun yok. Yani onu çevirdikçe şöyle hamurunda zaten un, su, tuz var.
Hayır. Ha.
Ama hani yağ çok çekmemesi için de sirke katıyoruz. Bu
He, sirke.
Bir de şöyle yaparım.
hamurundaki sır.
Biraz daha alacak ama.
Bir de bunun kıymasında da bir farklılık var.
Hı, yeter mi?
Yeter. Yani işte börek yapacağınız.
Açıldı daha ne olacak yani?
Bir şey diyeceğim. Çok kıyma koydum be Miraç.
Evet. Ha.
Kıyma mı koydum?
Bu
Çok mu koydun?
Yok abi, olur mu
yoklukta.
Güzel açtım
ya?
He yani.
ama. Deme sen de açtın.
Yok abi.
Ay Özgür bir şey söyleyeceğim. Şimdi dükkanlar açıldı ya İstanbul'da azıcık 7'ye kadar.
Evet.
Gideceksin mi öğlen hemen bir yere yemeğe?
Yani en azından biraz iyi oldu.
Değil mi?
Tabii. Yani biraz neşemiz yerine geldi. Çünkü bir ara çok karamsar olduk.
Lan hemen ondan da şikayet edenler oldu
İnşallah inşallah.
Ben bir de hani sokakta olan bir adamım.
dün ya.
Ben mesela anneyle pazara inmeyi çok seviyorum. Orada esnafla sohbet etmeyi çok seviyorum.
Yeter herhalde ya.
Ya yazık, bir de onlar
Çok
Tabii haliyle.
çok 65 yaş üstü çok evde kaldı ya.
koymayalım.
Evet evet, onlara şey çıktı artık.
Evet.
Daha uzun süreli sokağa çıkabilecekler.
Ay değil mi, ne güzel ya.
Tabii tabii. Onların
Anne müjde müjde. Oh gezeceksin kız. Oh araban da var. Oh gezersin artık.
bir şey diyeceğim, Hatice bayağı güzel yaptı ha.
Hı?
Aa.
Elim yatkındır.
Vallahi Hatice sen bu işi biliyorsun.
<laughs>
Bak gel bir de benimkine bak şimdi.
Şimdi Bir de öyle katlayacak mıyız?
Tabak var mı şey Miraç? Bir tane ufak tabak var mı?
Yok yok. Tabak.
Katlamaya gerek var mı?
Buyurun.
O kestiğini falan hatırlıyorum. Anneannem şöyle bir
Neyi? Ha, kenarını
Ama açılır açılır.
şey kesiyor.
mı?
Ha.
Çay tabağı vereyim size.
Öyle mi?
Aa, Demet değişik bir tarz deniyor.
Buyurun. Evet evet.
Allah'ıma şükürler olsun. Bu ne ay? Bak verdiği şeye bak. Tamam.
Ama
Ha. Sivri tamam.
Ha, bu açılacaktır yani. <laughs>
Ha.
evet evet. Hı.
Aa, bu güzel teknikmiş.
Tabii.
Evet evet, çay tabağıyla
Bir de <laughs> doğru
Evet, bunu
keserler
güzel
keserler.
eskilerimiz.
kesebilseydim.
Demet bunu kesin annenden öğrendi değil mi?
E hayır, anneannemden tabii canım.
Hı.
Tamam.
Şöyle
Baksana bak.
Şu Hatice Hanım'ın.
yapalım. Evet.
Bunu ben şöyle bir yere bir sığdırayım.
Aşkım baksana.
Hah, bu da Demet Hanım'ın.
Şiir gibi.
Kur'an çarpsın.
Evet, bak.
Biraz kalın ama olsun, idare et.
Tam kapandı.
Al bunu Fransa'da müzede sergile yani böyle bir şey.
<laughs>
Vallahi çok güzel oldu.
Öyle öğrenmiştim. Ne yapayım?
O halı dokuyanlar falan var ya diyor, bunu yapan kör oldu. <laughs>
Aa, bir de sen hatırlar mısın bak belki Hatice.
Neyi?
Siz böyle yapar mıydınız? Kameraman bak gel.
Evet.
Bu da böyle fazlalıkları böyle çocuklara kızartırlardı.
Aynen. <laughs>
Bilmiyorum hala yapıyorlar mı?
Yaparlar.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Değil mi?
Yapıyorlar.
Şöyle şöyle yapıp.
Yapıyor, bizimkiler yapıyor.
Artıklar hep çocuklara zaten.
Hii, kız çok kalın yapmışız. Böyle çiğ börek mi olur? Ah ah.
Yo, oldu. Bence çok güzel oldu.
Hii, çok kalın.
Oldu oldu.
Vallahi kalın düştü.
Bak şu Hatice'ninki
Yok.
Evet.
Ha evet, o hadi.
kenarları
O biraz evet açıldı ama
Akşam saat 7'ye kadardı değil mi?
oyalı.
yani. Yapacak bir şey yok.
7'ye kadar.
Olsun, yedidir, candır, bizimdir.
Evet. Yavaş yavaş açılacak bence, güzel olacak.
Bugün Miraç başka ne yapacaksın? Çiğ börekle kandırmayacaksın herhalde bizi.
Bugün yani çay yapacağız diye yanına çiğ börek yapalım dedik.
Başka bir şey yok mu bugün?
Ne
Tatlı da yok.
Şurada bir tane yiyelim.
yapacaksın? Çay mı?
Vallahi acıktım ya.
Çay yapacağız ya.
Bugün Miraç'ın yemeğine bak.
Çok moraliniz bozuldu.
Çay yapmış. Üzerine de çiğ börek yapmış. Yemeği çay Miraç'ın.
Yok, böreğimiz yemek.
Anladım.
Miraç artık hep geç gele gele ona ne yapsın çocuk?
Burada da bir tane <laughs> yumurta kaynatmış.
<laughs>
<laughs> Bunu kime kaynatmış bilmiyorum.
Onu Okan'a kaynatmıştır.
Ya belki acıkan olur.
Onu da ben alayım. Protein olsun bana. Spor
Ha
Bunlar pişince tadına
yapıyorum ya.
olsun.
bakalım.
Tamam.